on beşte büyük çıktı da on dörtte küçük düşünüyorum.
Arzu ne küçük mü hissediyorsun?
Ben bir şey hissetmiyorum daha henüz çünkü kutuyla öyle bir <laughs> iletişim kuramadım.
İlkay.
Yani en azından bir kutu açıyor olmam lazım ki.
Ben on dörtte küçük olduğunu hissediyorum.
Hadi açalım o zaman.
O zaman, senin şansına.
Ay öyle deme.
Yok, ben sana güveniyorum. Olmazsa da canın sağ olsun ya.
Hadi.
on üç mü? on dört.
On dört.
on dört İlker Bey.
On dört.
on dört.
Evet. Hadi inşallah.
Efendim?
Hadi inşallah.
Hadi inşallah.
İnşallah.
on dört. Arzu doğru mu?
E doğru.
İlk gelenler yakmıyor. Doğru bir Yani tespit.
Evet. Arzu hazır mısın?
Hadi.
İlk defa milli olacağım ve çok heyecanlıyım.
Hoş geldin. Oyundan önceki son kutu Arzu'nun kutusu. Arzu ile Engin bugün ilk defa bizimle beraberler. Tekrardan hoş geldiniz diyoruz. O da hoş bulduğunu kutudaki maviyle gösterecek. Aç gelsin.
Hadi inşallah.
Allah. Arkadaşlar verin bir enerjinizi. Gözünü seveyim ya.
Hadi. Hadi. Sevgili seyirciler, oyundan önceki son kutu. Arzu gelir gelmez.
Güzel, güzel, süper. Güzel, güzel, çok güzel.
Ama
Yok, süper. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Ama Engin'de kesin büyük var, gelmiyor.
Gelmiyor mu Engin sana?
Sevgili seyirciler, üç kutu açtık.
Şansı çoktur, gelmiyor.
Her renkten bir kutu açtık.
Bilmem.
Şimdi oyun oynama zamanı. beş yüz bin kazanma şansımız gelsin. beş yüz binlik oyun. beş yüz binlik oyun. Görmüş olduğunuz gibi asılmış kadehler var. Ve yine görmüş olduğunuz gibi tenis topları var. Bu tenis toplarıyla bu kadehleri kıracağız. Ama nasıl? Teklif Hamdi Bey'den gelecek.
İlker Bey, Hamdi Bey'e söyleyelim mi pembeleri kırmayalım?
Tamam. Alo. Merhaba. Teşekkürler.
Hı hı. Ama pembeleri kırmayalım. Teşekkürler. Pembeleri kırıyoruz. Pis Hamdi. Oyun basit. altmış saniye Denise'in, altmış saniye İlkay senin. Renkli kadehleri kırıyoruz. beş yüz bini alıyoruz.
Alacağız. Aşkım. We will break colorful.
Anladım. Anladım.
That's all, color one.
Kırılması gerekenler mavi, kahretsin ki pembe, mavi, Allah'ım pembe, mavi ve üf pembe.
İlker Bey olmasın
Anlaştık mı?
Anlaş.
Anlaştık.
Sevgili seyirciler, beş yüz bin kazanma zamanı. Hep beraber beş,
Devam aşkım. Devam bebeğim.
Devam, devam.
Devam, devam.
Pembeler, maviler.
Aferin, devam. Sıkıntı yok.
Sert at.
Pembeler, maviler.
Devam, devam aşkım.
Deniz. Deniz.
Hadi, hadi. Aa, yavaş.
Az kaldı, hadi, hadi, hadi.
Devam, devam aşkım, devam. Devam bir tanem, devam.
Aman
Pembeler, maviler.
Devam.
Deniz Serter.
Hadi, hadi, hadi. Devam aşkım, devam. Devam, devam bir tanem. Devam.
Nişan al Deniz.
Devam, devam, devam. At aşkım.
Sert at, sert.
Sakin.
On, dokuz, sekiz. Bitti.
Tamam, bravo. Sen kendininkini yaptın.
Yoruldum he.
Yarısını kırdı.
Efendim?
Bravo Deniz.
Yoruldum ben.
Yolu be diyor.
Bir mavi,
Kalmadı. Bir tane kaldı.
bir pembe ve bir mavi kırdın.
Yaptın, yaptın.
Ha.
Üç tane.
İlkay'a iki pembe, bir mavi kaldı.
Evet.
Hadi İlkay.
Hadi İlkay, hadi koçum.
Kırdın, her kadehte çığlık attın. Arada İlkay'a iki tane yerleştirdin. Arka taraftakileri bir ara uçuruyordun. Ama tebrikler.
Teşekkür ederim.
Bravo.
altmış saniye sonra beş yüz bin para ağacında olabilir.
Bizde.
Hazır mısın?
Hadi gel.
Bir saniye. Aşkım sen burada dur.
Ben yapsana.
İlkay.
Ne yap?
İlkay. İlkay.
Yapacaksın, inanıyorum.
İlkay.
Haydi.
Hep beraber.
Seni İlkay.
Hadi.
Beş.
Hadi. Aşağıya. Hadi İlkay. Hadi. Hadi.
Tek bir mavi.
Hadi İlkay.
Sakin.
Mavi.
Sakin ol İlkay. Tebrikler.
Yapacağız, yapacağız. Haydi.
Para ağacına beş yüz bin göndermek için hep beraber beş.
Dört, üç, iki, bir,
Var mısınız yok musunuz?